Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz sekizinci sınıflarda çarpanlar ve e, katlar olacaktır. En baştan tekrarımızı almış olalım. Soru bankamızdan e, sayfa dokuz test biri açıyoruz arkadaşlar. Buradaki, buradaki testleri beraber e, çözüp devam edeceğiz. Daha sonra devamını da gerekirse e, video dersimizde veya e, canlı derslerimizde e, devam edeceğiz arkadaşlar. Soruları yani beraber soru bankasını e, gidebildiğimiz yere kadar çözelim arkadaşlar. Şimdi burada birinci soruya bakalım. Evet. Ne demiş? Şekillerin çevre uzunlukları aynı birim, aynı birimden. Şöyle rengimizi bir alalım. Evet. Aynı birimden ve e, tüm kenar uzunlukları toplanarak hesaplanmış. Yukarıda verilen şekil dört tane de dikdörtgenden birleştirmesiyle oluşturmuştur. Şimdi buraya dikkat. Dikdörtgenlerin kısa ve uzun kenarları santimetre cinsinden birden farklı, birden farklı ve ve nedir? Aralarında asaldır. Neydi aralarında asallık? Kısacası şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Evet, sadeleşmeyen değil mi? Güzel. Mesela buna bir tane örnek verelim. İşte sekiz ve on beş değil mi? Bunlar aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Değil mi? Ondan sonra e, üç ve on aralarında nedir arkadaşlar? Asaldır. Bunun gibi sayılar kullanmaya çalışacağız. Şimdi burada burada şeklin tamamının çevresini istemiş. Şimdi şu kenara kırk ve on beşe bölünen bir e, sayı vermek istiyorum.
beş. Şuraya kaç vereceğiz? sekiz. Ne oldu? sekiz kere beş. Şu kırkı verdi değil mi? Şu beşi hemen şuralara taşıdık. Daha sonra daha sonra bu beş olduğuna göre bu kenar kaçtır? üçtür değil mi? Bu kenar da üçtür. Peki yirmi dört. yirmi dördün kenarlarını nasıl verebiliriz? yirmi dördün kenarlarını hemen şöyle e, altıya dört versem sadeleşir altıya dört değil mi? Aralarında asal değildir. O yüzden üçe sekiz verebiliriz. Çünkü burası da dikkat ederseniz kimden daha uzun olmamalı? beşten daha uzun olmamalı arkadaşlar. Hemen üç kere sekiz yirmi dördü veriyor gördüğünüz gibi. üçü de şuraya taşıdım. sekizi aşağıya taşıdım. Dikkat ederseniz şurada küçücük bir şey var. Burası kaç? iki arkadaşlar. Tamam mıdır? Daha sonra şu sekizi, sekizi karşı tarafa taşıyorum. Burası da sekiz oldu mu? E tamam. Burası da sekiz ise aşağısı da sekiz oldu. Değil mi arkadaşlar? E sekiz seksen sekizi vereceğine göre bu kenarlar kaç? on bir, on bir. Evet. Şu kenardan başladım, işaretledim. on bir, beş daha on altı değil mi? Bakın on bir şöyle işaretliyorum. beş daha on altı, sekiz daha yirmi dört, yirmi yedi, otuz beş, otuz sekiz, otuz sekiz, kırk altı, kırk sekiz değil mi? kırk sekiz, üç daha elli bir, on bir daha altmış iki, sekiz daha yetmiş geliyor arkadaşlar şeklimizin çevresi. Anlaştık mı? Evet. Geçiyorum arkadaşlar bir diğer soruya. Evet. Mehtap sekizinci sınıfta okumaktadır diyor. Değil mi? Şimdi burada, burada e, fen bilimleri dersinden elementlerin özellikleri konulu proje var. Şu, şu anda bir sayfa görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, bu sayfada şu an kaç tane var? Element altı tane değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane element var. Şimdi Mehtap'ın, Mehtap'ın proje ödevi var arkadaşlar. Bu proje ödevinde altmış tane element kullanacak. Ve Mehtap ödevi hazırlarken Bazı kurallar var. Bu kurallar neymiş? Bir kere her sayfada eşit element yer alacak. Bu bir. İkincisi her sayfada en az iki, en çok on beş element yer alacak. Ne diyor? Mehtap buna göre ödevin bir sayfasında yer alacak kaç farklı şekilde demiş. Evet. En az iki dediğine göre bir sayfaya bir sayfaya altmış tane element, yani altmışın altmışın iki ve on beş arasındaki bölenlerine bakacağız arkadaşlar. altmış sayısının altmış sayısının neyine bakacağız dedik? iki ile on beş arasındaki arasındaki neyine bakacağız? Bölenlerine bakacağız arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani bunlar bu arada kendileri de dahil olma şartı var. Şimdi arkadaşlar bakın neden böyle bir şey dedik? Arasındaki bölenlerine neden alıyoruz? Yani siz ikişer taneyle başladığınızda her sayfaya iki iki devam etmesi gerekiyor. Ve altmışın tam bitmesi gerekiyor. Hiç artmaması gerekiyor. Veya altmış üçe bölünüyor ya, üç üç devam ettiğiniz zaman elinizde hiç artmayacaktır. İşte dörde bölünüyor. dört dört hiç artmayacaktır. O yüzden hiç artmaması gerekiyor. Çünkü her sayfada ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eşit olması gerekiyor değil mi? O zaman durumları alalım. iki her sayfaya ikişer tane olur değil mi? Evet, ne diyoruz? Her sayfaya, bu şu anlama geliyor. İkişer. Değil mi? Her sayfaya ikişer tane koyabiliriz. Değil mi? Sonra üç olur. Artık hızlandırıyorum. dört olur. beş olur. altı olur. yedi, sekiz, dokuz olmaz. on olur. Daha sonra şuradan devam ediyorum. on iki olur. on beş de dahil olduğu için, çünkü en çok on beş diyor. on beş olur değil mi arkadaşlar? Evet, buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane arkadaşlar farklı şekilde koyabiliriz değil mi arkadaşım? Evet.
Ne diyor? Bakın bir sayfasında yer alacak element sayısı. Yani her sayfada burada ikişer, burada üçer, burada dörder, beşer, altışar, onar, on ikişer ve on beşer. Değil mi? Hiç artmayacak şekilde, çünkü elimde kaç tane element var? altmış tane element var. Hiç artmayacak şekilde bunu ayarlayacağım ve bitmiş olacak. Tamam mıdır? Evet, geçiyorum bir diğer soruya. Evet. Burada ne demiş bakalım? Bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlara asal çarpan adı verilir değil mi arkadaşlar? Asal olanlara asal çarpan adı verilir. Örnek veriyorum. Ee, yirmi dört olsun. Değil mi? yirmi dört ikiye böl işte on iki, ikiye böl ne oldu? altı. Bir daha ikiye böl üç, bir de üçe böl bir. Değil mi? Şimdi baktığınız zaman iki ve üç yirmi dördün neyi arkadaşlar? Asal çarpanları. Ben buna örnek verdim. Soruyla alakası yok. Değil mi? Ee, bunu isterseniz üslü sayı olarak da yazarsanız bakın burada üç tane iki var. Yani yirmi dördü şu şekilde yazıyorduk değil mi? iki üzeri üç, üç üzeri bir şeklinde bunu yazabiliyorduk. Şimdi evet, bu örneği e, aldıktan sonra şunu bir temizleyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi soruya bakıyorum. üç yüzün asal çarpanları demiş. Hemen üç yüzü ikiye böldüm yüz elli. Bir daha ikiye böldüm yetmiş beş. üçe böldüm yirmi beş. Sonra beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman üç yüzü nasıl yazabiliriz? Bakın iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki şeklinde yazabiliriz. Bakın iki tane iki değil mi? Bir tane üç, iki tane de ne var? beş var arkadaşlar. Bakın asal çarpanlar aslında asal tabanlar oluyor. Şunlara dikkat. iki, üç ve beş oluyor değil mi arkadaşlar? Evet. üç yüzün asal çarpanlarından birini gösterdiğinde, yani kimden bahsediyor bu? iki, üç, beşten bahsediyor. Şimdi alarm sadece sadece sayıların olduğu noktalarda çalmaktadır. Yani tam o noktayı net bir şekilde göstermesi gerekiyor. Yani arada kalması bizim için bir şey ifade etmiyor. Bakın akrebin hareketinden işte sapmalar önemsenmeyecektir diyor.
Saat şu anda on iki on beş gördüğünüz gibi değil mi arkadaşlar? Buna göre bu saatin en az kaç dakika sonra e, bakalım çalmasını bekliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar, burada en yakın saat bu tarafa doğru ilerleyecek. En yakında kimi görüyorum? Saat iki. Değil mi? Şimdi şöyle bir durum olsa saati e, şu şekilde çizelim. Şurada şekil olarak şöyle çizdik diyelim. Şu saat olan arkadaş ikiyi tam göstersin. Çünkü on ikiyi gösterip işte biri gösterdiğinde bu istediğim sayılardan biri değil, değil mi arkadaşlar? Yani benim için burada önemli olan sayı hangisi arkadaşım? Hangisi? Burada iki. Değil mi? ikiyi gösterdi. Saat tam iki olduğunda yukarıya doğru bakacak. Yani e, yelkovan. Bu da istediğim bir şey değil. E, bu da gittiğinde beş geçe. Bunu buna geldiğinde bu biraz iki tam göstermeyecek. Araya araya kay-, kaymış olacak değil mi? Bu da o zaman en yakın kimi göstermek zorunda? üçü göstermek zorunda arkadaşlar. Değil mi? Bu durumda saatimiz şu an kaç? iki çeyrek. Yani on dört on beş. Şuradan şuraya kaç saat geçti? on iki on beşte on dört on beş oldu. Kaç? iki saat geçti değil mi arkadaşlar? iki saatte nedir arkadaşlar? yüz yirmi dakikadır. Yani saat iki, hocam ikisi de ikiyi gösterseydi ikisi de aynı anda ikinin üzerinde olmaz arkadaşlar değil mi? Çünkü şöyle düşünün, iki ile üç arasını düşünün. Kısa olan biraz ikiyi geçer, ondan sonra e, diğeri geliyor değil mi arkadaşlar? Şu şekilde. Yani saat ikiyi on geçi diyoruz mesela. O yüzden ikisi aynı yeri göstermiyor arkadaşım. Bunun gösterilmesinin tek yolu da neymiş arkadaşlar? Birinin tam olarak ikiye, diğerinin tam olarak üçe gitmesi gerekiyor. Şurada gördüğünüz durum yani. Geçiyorum arkadaşlar bir diğer soruya. Evet.
Şimdi burada ne demiş arkadaşlar? Hatırlatma yapmış. Şu alanı biz nasıl buluyoruz arkadaşlar? A ile B'yi çarparak değil mi? Güzel. Yukarıda dikdörtgen bir arsa verilmiş ve arsanın alanı ne kadar? doksan metre kare olarak verilmiş arkadaşım. Peki, peki burada bize şunu söylüyor. Diyor ki kenar uzunlukları M cinsinden aralarında asal, aralarında asal hatırlıyorsunuz, sadeleşmiyor. Ona göre sayılar vereceğiz arkadaşlar. Evet, sırayla deneyelim. Bir kere dokuz ile onu versem dokuz ve on aralarında asaldır değil mi? Evet. O zaman şuraya da dokuz, şuraya da on verdiğimde ne olur? Çevresini mi istiyor? Evet. Çevre istemiş. yirmi değil mi? on sekiz daha otuz sekiz. Bu olur. Biz olamazı arıyoruz değil mi arkadaşlar? Peki. Hemen devam edelim. Ee, daha sonra ne verilebilir? <coughs> Ee, şunları artık görmeyin. Birini eledik çünkü. Ee, beş çarpı on sekiz desek beş ile on sekiz aralarında asaldır. Burası beş, burası da on sekiz oldu. on sekiz, on sekiz daha otuz altı, on daha kırk altı yapıyor. Değil mi arkadaşlar? Bu da gitti. Yeni bir renk seçelim. Başka ne olabilir? Evet. Uzun kenara, uzun kenara, ee, şu silgiyle hemen temizleyelim. Uzun kenara ne diyebilirim? kırk beş desem değil mi? iki ile kırk beş aralarında asaldır. Bu da olur. Çevreye bakarsanız kırk beş, kırk beş daha doksan, iki, iki daha dört yapıyor. doksan dört de gitti. Demek ki çevre aralarında asal olacak şekilde çevreyi ne yapamıyorum? kırk iki yapamıyorum arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet. Geçtik bir diğer soruya. Bir daha geçelim. Evet. Oldukça uzun gözüken bir soru. Şimdi ne demiş? Bir bakalım. Burada arkadaşlar yani e, sorunun evet anladığımız yeri ama burası biraz açıkçası hikaye gibi geliyor. Değil mi? Şuraya dikkat edeceksin.
Evet. Şimdi yirmi dört içeride yazıyor ya. Örnek olarak demiş ki yirmi dördü yazdın. Üslü sayı olarak az önce gösteriyorduk değil mi? Asal çarpanlarını ayırdık. Değil mi? Şu şekilde ne yaptık? İşte yirmi dördü hatta yapmıştık. ikiye böldük. on iki ikiye böldük. İşte altı ikiye böldük. üç. üçe böldük bir. Ne oldu arkadaşlar? Bakın iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Buradaki mesele şu arkadaşlar. iki tane üç, birer tane bir ve iki. Yani şunu demek istiyor. Şurada şurada gördüğün rakamlar ne? Gördüklerini ne yapıyorsun? Topluyorsun. Yani iki artı şunu gördüm, şunu gördüm, üç, şunu gördüm, üç, şunu gördüm, bir. Bak diyor ki iki tane üç, evet iki tane üç topladım. bir tane bir, evet, bir tane de iki, evet. Anlaştık mı? Sorunun hikayesi bu. Yukarıdaki sayıları buna göre yapıyorsun. Mesela e, bu yirmi dört numaralı arkadaşlar, sallıyorum, içinde yirmi dört olan sayının e, bu toplamı kaç yapıyor arkadaşlar burası? beş, dört daha dokuz. İşte bu dokuz sayısını içeriyor. Biz burada bu sayıları aynı işlemleri uygulayıp hangisinin daha e, diğerlerinden farklı olanı arıyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Sorunun hikayesi bu. Şimdi, şimdi e, sayılarımızı bir alalım. iki yüz seksen sekiz boş bir sayfaya alalım mı? iki yüz seksen sekiz, iki yüz hemen alıyorum. iki yüz seksen sekiz hemen bunu bölüyorum. ikiye böldüm yüz kırk dört. ikiye böldüm yetmiş iki. ikiye böldüm otuz altı. ikiye böldüm ee, ne geldi? on sekiz. ikiye böldüm dokuz geldi. üçe böldük üç. üçe böldük bir. Yani şurayı siz nasıl yazıyorsunuz? Ee, iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki. Şimdi dikkat. Bunu kurala göre kurala göre ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Kurala göre hemen gördüğüm sayılar iki, beş, üç ve ikiyi toplamam gerekiyor. iki, beş, üç ve iki. Buranın toplamı kaç yapıyor? on, on iki yaptı. Anlaştık mı? on iki. Bu bir. Sırayla aklımızda tutacağız. İkinci sayı kaçtı? Hemen şöyle geriye geleyim. İkinci sayımız iki yüz.
iki yüzü aldım. iki yüzü aldım. Çizgiyi çektim. ikiye böldüm yüz, ikiye böldüm elli, ikiye böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Şurayı nasıl yazıyoruz? iki üzeri üç çarpı beş üzeri iki. Aynı kurala göre, aynı kurala göre. Burayı gördüğüm sayılar iki, üç, beş, iki. iki, üç, beş, iki arkadaşlar. Bunları topladığımızda bakın yine on iki geldi. Gördük mü? Bunlar aynı. Ben kimi arıyorum? Farklıyı arıyorum arkadaşlar. Demek ki on ikiden farklı olan bir şey olmalı. Tamam mıdır? Diğer sayılarımız ne? Diğer sayılarımıza bakalım. beş yüz ve yüz yetmiş beş. beş yüz ve yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şimdi beş yüz uzun olduğu için yüz yetmiş beşten başlayalım. Bence. Çünkü en azından cevabımız buysa zaten bunu alacağız. Bu değilse de bunu uğraşmadan bunu işaretleyip geçeceğiz. Ne dersiniz? Güzel. Şöyle sayfamızı ortadan ikiye böldük. Ee, beşe böldüğümüz zaman e, kaç geliyor? beşe böldüğümüzde e, otuz beş mi geliyor? Evet. otuz beşi bir daha beşe böldük. yedi geldi. Değil mi? yediye böldük. bir geldi. Bakın şurasını nasıl yazarsınız? beş üzeri iki çarpı yedi üzeri bir. Buraya neyi uyguluyorsunuz? beş, iki, yedi, bir. beş, iki, yedi, bir. Topladığınızda burası kaç geliyor? on dört, on beş geliyor. Evet, bu diğerlerinden ne gelecektir? Farklı geleceği için cevabımız yüz yetmiş beş. Buna bakarsanız da demek ki burası da on iki gelecektir arkadaşlar. Anlaştık mı? Buna göre bizden dört numaralı kutuyu istiyor. Dolayısıyla cevabımız dört olacaktır. Tamam mıdır? Dikkat. Evet. Sorumuz kaldı mı? Evet, bir tane daha sorumuz var. Onu da çözüp bugünkü dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi dikkat.
O üç virgül altı metre. Burayı ne olarak e, düşünmüş? Santimetre cinsinden bakın. Santimetre cinsinden. O zaman biz buna ne diyebiliriz? üç yüz altmış santimetre diyebilir miyiz? Evet hocam. Şimdi kesim sayısı. Dikkat ederseniz bakın şurada bir örnek göstereceğim. Siz bu çubuğa bir, iki, üç kesik atarsanız bakın üç kesim atıp kaç parçaya böldüm? dört parçaya böldüm değil mi? Evet. Buraya dikkat edeceksin. Yani bu nedir arkadaşlar? Bir fazlası. Bir fazlası oluyor. Güzel. Şimdi Tolga'nın birinci satıra yazdığı sayılardan biri olamaz diyor. Bu sefer şıklardan gideceğiz. Şimdi Tolga buraya dokuz kesik atsa, değil mi? dokuz kesiğin bir fazlası on parçadır. Değil mi? on parçadır. Dolayısıyla, dolayısıyla üç yüz altmış ona bölünür mü? Evet. Bu nedir arkadaşlar? üç yüz altmışın neyidir? Bir bölenidir. O zaman bu yazılabilir. Biz hangisi olamazı arıyoruz. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Evet. on bir. Bir fazlası on iki parça. üç yüz altmışın böleni midir? Evet. Bölenidir. Bu da gitti. Bunun bir fazlası on altı. on altı değil galiba. Şuna bakalım. Bir fazlası bunlara parça diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. on sekiz parça. Bu da arkadaşlar bölenidir. Çünkü otuz altıdan hatırlayın. Değil mi? on sekizin iki katı. Demek ki Tolga birinci satıra bunu yazamaz. Yani on biri yazar. Ondan sonra on sekizi yazar. Ama on beşi yazamaz. Buraya da başka bir üç yüz altmışın böleni olan ne bileyim yirmiyi, e, yok on dokuzu yazabilir değil mi? E, dur şu şekilde diyelim. dokuzu yazdı, on biri yazdı, on yediyi yazdı, on dokuzu yazar. Hani bir fazlası yirmi olacak ya gibi sayıları yazabilir arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Çalışmalarınızda e, Allah'tan kolaylık e, diliyorum. E, canlı derslerimizde e, konularımız bu şekilde devam edecek. Kendinize iyi bakın. İyi günler.